Merhabalar, biz Oyun Terapi Market kanalı için içerik üretmeye başladık. Yeni yeni gelen ürünleri tanıtacağız ama bugün ekstra bir durum oldu ve biz çok güldük. Begüm'le Beril benim çok eski komşularım ve çok küçüklüklerini biliyorum. Videolar konusunda da yardımcı oluyorlar. Annelerinden rica ettim, kızların işi yoksa bugün bize yardımcı olabilirler mi diye. Onlar da geldiler, hazırlanmışlar, çok şık olmuşlar. Ya dedim bu ne güzellik. Onlar da bana hazırlanma sürecini anlattılar. Annelerinden duyduğu andan itibaren nasıl davrandıklarını. Beril, e, önce sen başlamak ister misin? Neden bu kadar şık oldun ve beş dakikada nasıl hazırlandın?
Tamam, hemen anlatayım.
Hadi bakalım.
Ee, ilk önce ablamla Barbie oynuyorduk. Sonra annem Gülşah abla çağırdı sizi video çekimi yapmak için dedi. Sonra biz ablamla merdivenden bir koşuşumuz var ki çok hızlı bir şekilde çıktık. Sonra hemen evet odaya gittik.
Odaya gittiniz. Hı.
Orada direkt elime gelenleri hemen giydim. Kendi dolabımdan almaya üşendim kolyemi. Annemin çekmecesinden aldım.
Bu kolye annenin dolabında.
Evet.
Ee?
Sonra hemen rujumu sürdüm, parfümümü ay sıktım. Ee, yüzüğümü taktım. Hazırlandım. Merdivenlerden indim hemen. Sandaletimi bulamadım. Annemi çağırdım. O buldu. Giydim falan. Sonra çıktım, ablamı beklemeye başladım. Ablam da bir koşuyla geldi ve beraber buraya geldik.
Peki çok şıksın ama tişörtün arkasını görmeleri lazım. Bir gösterir misin bize?
Tamam. Göstereceğim.
Bunu sen kendin mi tasarladın?
Evet.
Nerede yaptın bunu?
Everon'un orada bir kafe vardı. Orada kendimiz baskı yapıyoruz.
Ay şahane, çok şık, yüzüğünü de göster Beril. Peki Begüm sen nasıl hazırlandın?
Annem söyledi, Gülşah ablası çekime e, çağırıyor dedi. Biz zaten çok seviyoruz çekimleri. E, bu yüzden hemen hızlıca koşarak merdivenlerden çıktık. Ben hemen e, ChatGPT'ye kombinimi sordum. Ama onun yaptığı kombini bir tık daha klasik buldum. Bu yüzden ben kendim bir kombin yaptım. Onları giydim. Sonrasında e, hemen merdivenlerden bir koşu aşağı indim. Beril'in yanına geldim. Ve çok heyecanlı olduğumuz için koşarak buraya geldik.
Yani kızlar inanılmaz özenmiş, çantasından sandaletine, tişörtünden saçlarındaki aksesuara kadar. Ee, tabii burada biz Mustafa abisinin çekim yapmasını bekledik. Dönence'yi tanıtmak istiyoruz. Şimdi biz Dönence'ye beraber binelim ve onun nasıl bir oyun olduğunu hep beraber keşfedelim. Evet, duyu bütünlemede kullanılan Lerado markasına ait duyu bütünleme çanağımız. Bunu fizyoterapistler, ergoterapistler e, ya da duyu bütünleme ile ilgili çalışan bütün uzmanlar kullanabilir. Vestibüler hassasiyeti olan çocuklarda kullanılır. Bebeklerde de eğitmen kucağında ya da e, anne kucağında e, uygulama yapılabilir. elli santim çapında, yerden yüksekliği yirmi santim. E, kendi içinde on beş santimlik bir eğimi var. E, dönme sırasında da e, hızını e, kendisi ayarlayabiliyor aslında.
Ben döndürebilir miyim?
Tabii sen döndürebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ha, harika.
Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlı hissediyorum. Sanki uzaya başına düşecekmiş gibi bir hissi var ve baş döndürüyor.
Peki gittikçe hızlanıyor mu Begüm?
Evet, gittikçe hızlanıyor.
Bunu terapist hızını ayarlayabilir. Yavaş yavaş döndürebilir. Beril, sen ablanı bir tık hızlı döndürebilme şansın var mı?
Tabii.
Evet. Burada sen tutamakları çok iyi tutacak terapist ya da çocuk, her kimse, yetişkinse. Terapistleri sıkı tuttuğunda ve üzerine e, bir basınç uyguladığında, kendi kilosunun ağırlığına uyguladığında da dönme olabildiğince yavaş olur. Etrafına minder koyduğunuzda e, hiçbir risk yok ama çocuk ola ki varsayalım düştü. E, başını vurduğunda vurma gibi bir yer yok. Çünkü yumuşak bir dokusu var üzerinde. Etrafa minder koruyar, koyarak koruyabilirsiniz.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.